Anam beynime kan gitti bir saniye.
Kaldır yukarı be tekmeni, kaldır.
Haydi Zülal!
Kaldır yukarı. Şimdi git işte, git.
Ya içeride duruyor, vursana, vursana, vursana.
Bırakma, yüklen. Yüklen, bırakma. Bırakma, bırakma. Kızım ön tekmelerini kullan.
Zülal bassana.
Yüksek vur, yüksek vur. Yüzüne yüksek çık. Kızım ön tekmenle yüzüne çık.
Oh.
Aklı mı kanka yani? Yok çünkü buraya bırakıyor. Aha, bak.
Vur şimdi be. Ha, bırakma. Yahu bırakma, üstüne git. Şimdi vur. Sağ tekmeni çık, sağ tekmeni çık. İşte şimdi git kızım ya.
Çok abi çok aşırı sinir.
Ay, içeri kapanıyor, bırakıyor. Bak bak galibadan sonra vuruyor mesela.
Maçı saldı zaten şu an. Bu zaten otuz saniye.
Kızım ayağını indirince öbür tekmeni çık.
Üçüncülüğü var zaten ya. Bir şey olmaz.
Ya sol sağ yap, sol sağ yap. Vur şimdi, bırakma, bırakma, bırakma.
Hadi Zülal.
Bak adamlar öküz gibi basıyor. Biz bizim ya bizimkiler böyle pıt pıt böyle pıt pıt gidiyor.
Yoruldu abi.
Yani yorulmakla alakası yok. Bak şimdi oradan çıkacak.
Ay evet, sana göre hiç yorulmamamız gerekiyor.
Kanka gören sanacak iki saattir boğuşuyor.
Uçalım kanka. <gasps> İş. Daha ne vuracak o?
Ah be zip zip. Örümcek spider duruşunla.